Din hayattır. Hayatın her alanında, İslam ve insanın kesiştiği her noktada merak ettiğiniz ve sorguladığınız meseleleri Kur'an ve sünnet çerçevesinde gündemimize alıyoruz. Tıp, ekonomi ve iktisat, helaller ve haramlar, sosyal hayat ve aile. Ayet, meal, tefsir, anlama yöntemleri. Kur'an-ı Kerim'in muhtevası nedir? Ahkam ayetleri nelerdir? Kur'an'ın manasını bilmeden lafzının okunması sevap mıdır? Kur'an-ı Kerim'i doğru anlama yöntemleri nelerdir? Doktor Mustafa Güvenç'in sunumu, Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanları Doktor Abdülkadir Erkut ve Mahmut Kayış'ın katılımıyla Kur'an'ın muhtevası ve anlaşılma yöntemleri konusunu konuşacağımız dini gündem, çarşamba saat yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.